İman ve İslam'ın niteliği. İman, lügat manası bakımından bir şeye inanmak ve bir şeyi doğrulamak demektir. Bu iş böyledir, şöyledir diye hüküm vermektir. Din teriminde ise Yüce Allah'ın dinine kalp ile kabul edip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği şeyleri kesin olarak kalp ile doğrulamaktır. İmanın aslı bu olmakla beraber bir engel hal bulunmadığı takdirde kalp ile kabul edilip inanılan bu hükümleri dil ile söylemek ve şehadette bulunmak lazımdır. Çünkü inanılması gereken şeyleri kalp ile benimseyip kabul eden kimse bunları dili ile söylemezse onun iman durumu insanlar tarafından bilinmez, onun Müslüman olduğuna hükmedilmez. Kalp ile doğrulamak, dil ile söyleyip ikrar etmekle meydana gelen imanla beraber namaz kılmak ve oruç tutmak gibi ameller de gereklidir. Çünkü biz bu görevleri yapmakla sorumluyuz. Bu görevleri yapmak imana kuvvet verir. İmanın kalpteki nurunu çoğaltır. İnsanı azaptan kurtarır, Yüce Allah'ın ihsan ve ikramlarına kavuşturur. İslam sözüne gelince, lügat manası bakımından İslam, teslim olmak, boyun eğmek ve itaat etmektir. Din teriminde ise Yüce Allah'a ve onun peygamberine itaat etmek, Peygamber Efendimizin din adına bildirmiş olduğu şeyleri kalp ile kabul edip, dil ile söylemek ve onları güzel görmektir. İslam aynı zamanda din manasına gelir. Gerçek din ile İslam arasında esasta bir fark yoktur. Her gerçek din İslam'dır. Her İslam da gerçek bir dindir. Buna Müslümanlık da denir. Allahu Teala'nın dinine sadece din denildiği gibi millet, şeriat, İslam ve islam dini de denir. Bununla beraber İslam sözü bazen güzel ameller manasında, bazen de iman manasında kullanılır. Şeriat sözü de ibadetler ve insanlar arasındaki ilişkilerle ilgili olan hükümlerin tümünde kullanılır.